Uykum geldi. Yere bayılacağım gibi. Şurada biraz.
Biraz benim uykum. Of ya çok sıkılıyorum. Of ya çok sıkılıyorum abi burada uyuyor. Abi nereye? Neyse ben uyuyayım biraz.
Enes, Öykü, Enes, Öykü hadi etkinlik yapalım. Ha? Öykü, Enes ikisi de uyuyor. Ya ikisi de uyuyor ya. Ya. Ya Öykü ya <laughs> böyle baş aşağı uyumazsın sen. Ben seni biliyorum. Uyursun ha. Böyle bu kadar da delice uyuma. Öykü kalk hadi ya.
Of baba ya.
Ya ne oldu?
Abim
Ne, Enes uyur gezer mi oldu? Enes hemen kaldır Enes'i. Enes ya şunun uyuşuna bak ya. Öykü, Enes ne yapıyor? Öykü ne yapıyorsun? Arkadaşlar Enes'e ne oluyor? Ay çok korkuyorum. Enes? Öykü abin uyur gezer olmuş. Enes uyur gezer, senin abin uyur gezer olmuş. Gerçi benim de abim değil yani <laughs> kardeşim. Maviş, Maviş. Maviş, Enes uyur gezer olmuş. Enes, Enes, Enes kalk Enes. Ay, Enes gelsene.
Yakalayacağım.
Hemen Maviş'e sorayım. Maviş, Enes uyur gezer oldu. Nasıl kaldıracağız onu?
Miray abla hani dün Enes dondurmasını bırakmıştı. Dondurmasını onun yanına koyun, o uyanır Enes söyle biri. Abur cubur kokusundan hemen uyanır.
Mavi çok iyi bir fikir. Mavi seni çok seviyorum ama ısırma. Isırıyor diye korkuyorum senden.
Isırmam ya. <laughs>
Neyse. Öykü sen Enes'in yanında kal. Siz burada kalın. Ben şimdi hemen Enes'e dondurmasını getireceğim. Arkadaşlar baksanıza. Ben dolapta böyle açıkta bir dondurma buldum iki tane. Hadi götüreyim Enes Öykü'ye. Enes Öykü. Enes ya ne yapıyorsun?
Kendisi gidiyor. Hallere.
Tamam. Hemen bunun yanına götüreyim. Kokusunu alsın burnuna. Kokuyu alıyor. Aa, dur dur iki tane. <laughs> Kavga başladı. Enes sen biliyor musun? Biliyor musun? Uyur gezer olmuşsun sen. <laughs> Ne o gülüyorsun ya? Ya şunu da ne hale getirdin? Ay canım yastığı. Sen uyur gezer oldun Enes, uyur gezer.
Dedim ki.
Hı?
Sizi kandırdım.
Ne bizi mi kandırdı? Öykü baksana Enes'e. Aa, Öykü. Öykü de uyur gezer oldu Enes, baksana şuna.
Öyküyü falan kurduk. Öykü seni kandırdı aslında.
Öykü. <laughs> Ya gülüyor ya şuna bak.
Seni kandırdı.
<gasps> Maviş, hemen ona gidip kızacağım. Maviş, sen Enes Gül'le işbirlik mi yaptın seni gidi gidi gidi.
Ya yapmadım.
Ya Maviş bir git ya aşkım. Ben seninle küstüm. Hepinize küstüm. Senle de küstüm Maviş. Bir daha benimle konuşma. Daha durun, senle ve senle de küstüm. Arkadaşlar bu ikisine kışkırtma vlog gelsin. Kışkırtma videomuz gelsin mi?
Bak Enes
Gelsin diyorsanız bu videoyu beğenin.
Öykünün kanalına atarız belki ya da Miray'ın kanalına. Bak benim kanalıma atma.
Yok yok, senin kanalına atacağız.
Of ya.
Ben senin hiçbiri olmam, abimin olurum.
He, yaramaz. Şuraya baksana.
Ya yürü git ya, sen bize nasıl kışkırtma yapacaksın?
Yapacağım. Of ya, ben yoruldum, ben uyuyacağım.
Hayır.
Abla, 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 abla.
Anne terliğimi getirsen ne yapsam? Öykü üstüne su ekmek. Hemen suyu getir.
Tamam.
Çok iyi bir fikir bu. Of en iyi ablanın saçını çekmiş.
Aa, aa! Enes, Enes ne yapıyorsun? Ne gülüyorsun sen de ya? Bu sefer gerçekten size intikam planı yapacağım ya. Ben size küstüm, gidiyorum.
Ben biraz yiyeceğim.
Bugün yapsam bile anlarız.
Bugün değil, yarın değil. Arkadaşlar bu videoya çok beğeni gelirse yapacağım.
Bana ama ben sizi duymuştum.
Of ya, ben gidiyorum.
Umurumda değil.
Küstüm ikinizle de, görüşürüz.
Ya sen Ya sen git.
Umurumda değil. Umurumda değil.
<laughs> Ya.